Günaydın Bursa'dan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün on altı Nisan günlerden Salı. Gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle olmaya devam edeceğiz ve gazete turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin manşetine bakalım. Seçim sonrası ilk kabine başlıklı haber bizi karşılıyor. Cumhurbaşkanlığı kabinesi yaklaşık bir buçuk aylık aranın ardından yoğun bir gündemle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplanacak. Toplantıda en sıcak başlık İran ile İsrail arasında yaşanan gerilim olacak. Orta Doğu'da yükselen tansiyonun düşmesi için Türkiye'nin yürüttüğü diplomasi trafiği değerlendirilecek. Toplantının bir diğer konusu sınır ötesindeki terörle mücadele operasyonları olacak. Özellikle Irak'ın kuzeyindeki terörle mücadele operasyonlarının bu yaz döneminde genişletilmesi planlanıyor. Bu kapsamda da değerlendirme yapılacak. Hemen altındaki haberimize geçiyoruz. İstihdam tarihi zirvesini yeniledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, istihdam sayımız iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında bir önceki aya göre yüz kırk yedi bin kişi artarak otuz iki milyon dört yüz yirmi üç bin kişiyle tarihi zirvesini yeniledi dedi. Ve en fazla turist komşu ülkelerden geldi. Türkiye'yi bu yılın ilk iki ayında dört milyon üç yüz kırk bir bin kişi ziyaret ederken en fazla turist İran, Rusya ve Bulgaristan'dan geldi. Dolandırıcıların hedefi ise emekliler. Emekli maaşlarında yaşanan promosyon hareketliliği ile birlikte dolandırıcılar da devreye gezmeye başladı. Maaşınızı evinize kadar getiriyoruz gibi vaatlerle telefona gönderilen linkler üzerinden emekliler dolandırılıyor. Aman dikkat diyelim. Ve geçelim bir diğer habere. Mecliste mesai yeniden başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi yerel seçim nedeniyle ara verdiği mesaisine bugün yeniden başlıyor. Meclis gündeminde önemli yasal düzenlemeler var. Ve et fiyatları ise rekora doğru koşmaya devam ediyor. Son bir yılda dana eti fiyatındaki artış oranı yüzde seksen üç nokta dörde ulaştı. Bu oran kuzu etinde ise yüzde yüz on sekizi buldu. İlk üç ayda yapılan zam oranı ise yüzde kırka dayandı.
Devam ediyoruz. Silah kaçakçıları mercek altında. yetmiş dört ilde ruhsatsız silah taşıyan kişilere ve silah kaçakçılarına yönelik bayram sürecinde dört gündür devam eden mercek on yedi operasyonlarında sekiz yüz altmış dokuz şüpheli gözaltına alındı. Operasyonlarda çok sayıda ruhsatsız silaha da el konuldu. Bir diğer habere bakalım. Irak'ın kuzeyine hava harekatı. Terörle mücadele yurt içinde ve sınır ötesinde kararlılıkla sürüyor. Milli Savunma Bakanlığı Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesinde on iki teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Türkiye'nin ise en zeki şehirleri açıklandı. Türkiye'nin Zeka Testleri Merkezi tarafından yapılan çalışmaya göre belirlenen en zeki illeri açıkladı. Bursa dokuzuncu sırada yer aldı ve memleketim Eskişehir'de birinci sırada yerini koruyor. Devam ediyoruz. Bu köyden şifalı su fışkırıyor. Bursa'nın İznik ilçesindeki Karatekin köyünde çeşmelerden akan suyun şeker hastalığına iyi geldiğini duyanlar yüzlerce kilometre yol yaparak su doldurmaya geliyor. Yeni Dönem gazetesine bakalım. Manşetimizde işsizlik sayısı düşüşe geçti başlıklı haber var. İşsiz sayısı iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında bir önceki aya göre yüz dokuz bin kişi azalarak üç milyon yetmiş sekiz bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır nokta üç puan azalarak yüzde sekiz nokta yedi seviyesinde gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayı iş gücü verisini açıkladı. Hane halkı iş gücü araştırma sonuçlarına göre on beş ve yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi dört yılı Şubat ayında bir önceki aya göre yüz dokuz bin kişi azalarak üç milyon yetmiş sekiz bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır nokta üç puan azalarak yüzde sekiz nokta yedi seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde yüzde yedi nokta üç iken kadınlarda ise yüzde on bir nokta üç olarak tahmin edildi. Ulaşım istatistiklerine bakalım. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ramazan Bayramı tatiline ilişkin köprü, otoyol ve demir yolu kullanımı istatistiklerini paylaştı. dokuz gün süren bayram tatili sürecinde üç milyon iki yüz seksen dört bin kişi otobüslerle yolculuk etti. Demir yollarıyla seyahat eden kişi sayısı ise sekiz yüz yirmi bini buldu. Bahçeli'nin A takımı haberine geçiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin on beş kişilik yeni başkanlık divanında dört yeni isim yer aldı. Önceki yönetimdeki isimlerden Milliyetçi Hareket Partisi Bursa Milletvekili İsmet Büyükataman Genel Sekreter olarak yerini korurken, Semih Yalçın Teşkilat İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Fethi Yıldız Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görevlerine devam etti.
Bozbey'den ise destek sözü. Bursaspor Info Yatırım Manisa Büyükşehir Spor Kulübü karşılaşmasını tribünden takip eden Başkan Mustafa Bozbey yoğun ilgiyle karşılaştı. Açıklamasında Bursaspor'un her branşının yanında olmaya söz veren Başkan Bozbey, Bursaspor her branşta başarılı olmak gibi bir sorumluluğa sahip. Basketbolda önemli bir yerdeyiz, futbolda üzgünüz ama inşallah oradan döneceğiz, buna inanıyorum. Bu maçın ardından play-off mücadelemizi sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. Ve kiracı sayısı yüzde altı arttı. TÜİK verilerine göre iki bin on üç yılında yüzde yirmi bir nokta üç düzeyinde olan kiracı oranı iki bin yirmi üç yılında yüzde yirmi yedi nokta sekize yükseldi. Avukat Mahir Orak iki bin on üç iki bin yirmi üç yılları arasındaki değişimi incelediğimizde yüzde altı buçuk düzeyinde oransal bir fark görüyoruz dedi. Gazete meydana geçelim. Manşetimizde Orta Doğu'da Batı iki yüzlü başlıklı haber var. on beş bini çocuk, yaklaşık otuz dört bin kişiyi katleden İsrail'in Gazze'ye saldırılarını adeta seyreden Batı, Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler İran'ın İsrail'e misillemesine karşılıksız kalmamalı diye tepki gösterdi. İran'ın İsrail saldırısının ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi acil toplandı. İran'ı pervasızlıkla suçlayıp kınayan, İsrail'e ise destek veren başta Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa saldırıların karşılıksız kalmaması gerektiğini savundu. Güvenlik Konseyi'ni göreve çağırdı. Ve ilk ziyaret, ilk nikah. Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, başkanlık görevine seçilmesinin ardından ilk nikahını kıydı. Mehveş Açık ve Ömer Faruk Yiğit çiftinin nikahını kıyan Başkan Aydın, genç çifte mutluluklar diledi. Aydın ilk resmi ziyaretini de Osman Gazi Kaymakamı Ali Partal'a gerçekleştirdi. Özdemir'den ise yoğun mesai. Göreve geldiği ilk günden bu yana çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, Nilüfer'i ortak akılla yönetmek için yola çıktık. Şimdi bunu uygulama zamanı. Nilüfer'deki hizmet çıtasını daha da yukarı taşıyacağız dedi. Hatice Kübra'dansa gümüş madalya geldi. Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün Avrupa ve Dünya Şampiyonalarında dereceleri olan Olimpiyat üçüncüsü milli sporcu Hatice Kübra İlgün, Belgrad'da yapılan yirmi birinci Sırbistan Open Taekwondo turnuvasında gümüş madalya kazandı. Bir diğer habere bakıyoruz. Teleferik kazasında beş kişi tutuklandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Antalya'daki teleferik kazası ile ilgili aralarında Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün de bulunduğu beş kişinin tutuklandığını açıkladı. Bu haberle gündeme dair detayları sizlerle paylaşmış bulunmaktayız. Yarın tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.